Selam YouTube, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün arkadaşlar motosikletimi bakıma götürüyorum. Furkan Usta'ya gidiyoruz söz verdiğim gibi. Motoruma küçük küçük şeyler aldım. Hoş şeyler. Bugün Furkan Usta ile motoru çok güzel bir hale getireceğiz. Hem bakımları yapılacak, hem motor rahatlayacak. Hem de görüntüsü daha güzel hale gelecek. Çünkü ben motosikletimin simsiyah halinden, yani stickersız halinden çok bunalmıştım. Dediğim gibi stickersız halinden bunalmıştım ve sticker aldım. <laughs> Ve ek olarak da sol manetim biraz sıkıntılıydı. Onun da orijinalini aldım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. O zaman Furkan Usta'nın yerinde görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Dediğim gibi Furkan Usta'nın yerine geldik. Furkan Usta'mız da burada. Kendisi de gelirse Furkan Ustam. Bugün arkadaşlar dediğimiz gibi motosikletimin bakımını yapacağız. İşlemlerimiz zaten bu şekilde gözüktüğü gibi. Ustam neler yapacağız bugün? Sen anlat biraz.
Tahtadan sırayla gideceğiz. Yağ bakımı, ön arka fren balatası.
Tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar daha öncesinde motosikletimin ağır bakımlarının her şeyini Furkan Usta yapmıştı ve motosikletimin revizyonunu da kendisi yapmıştı. Ve ustalığından çok memnunum zaten. Evet ustam, istersen başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, değişecek olan parçalar bunlar. Furkan Ustam bunların hepsini buraya diziyor. Genelde her zaman yapar zaten bunu. Ön arka fren balata değişecek, stickerlar. Evet ustam, o zaman yavaştan yağ bakımına başlayalım istersen.
Başlayalım.
Tamamdır. Şimdi ustam normalde biliyorsun motosikletin servis kitapçığında 5000 kilometrede bir yağ bakımı yapılıyor. Biz neden 2000 kilometrede bir yapıyoruz?
2000 kilometreden 2000 kilometre yapıyoruz. Çünkü zamanın vermiş olduğu tecrübe, bunların eksantrik zincirleri uzamaya meyilli. Yağ kapasitesi düşük. Bunu 5000 kilometreden 5000 kilometreye yapsan, full sentetik yağ da kullansan karşımıza çıkan daha 8000 kilometredeki motorun bile eksantrik zinciri uzuyor. Debriyaj balatası yeniyor. Yani tamamen viskozitesini kaybediyor, özelliğini kaybediyor. Vites geçişleri olsun şakır şukur. Ama 2000'den 2000'e yaptığımız için nasıl bir şikayetim var mı? Herhangi bir sorunum var mı?
Yok.
Yok. Bu kadar.
Ki zaten ustam şöyle bir muhabbet daha vardı. Arkadaşlar ben motosikletimi revize Furkan abi verirken, yani Furkan Usta'ya verirken eksantrik zincirimi değiştirmek istedi. Çünkü ses yapabilir diye. Ve yanlış hatırlamıyorsam eksantrik zincirimde DID takmıştım diye hatırlıyorum.
DID taktık. Evet. Orijinalini kullanmıyoruz.
Hı.
Orijinali gene tekrardan uzama yapıyor.
Anladım.
Şimdi yağ dolum kapağının yağ tapı o-ringini de değiştirelim. Hafif kaçırma, terletme var.
Tamamdır ustam. Peki ustam bir soru daha sormak istiyorum. Bu çok basit kaçacak muhtemelen.
Evet.
Normal servislerde yarı sentetik koyuyorlar. 5100 veya farklı bir yer.
Evet.
Genelde Motul 5100 koyuyorlar.
Hı hı.
Biz neden 7100 kullanıyoruz?
Gene bu da tecrübe. 5100'ü de kullanıyoruz bu motosikletlerde. 5100'lerde vites geçişleri olsun, debriyaj kavraması olsun bir tık daha geriliyor. Bizim memnuniyetle kullandığımız tam sentetik yağlar.
Ve arkadaşlar genel olarak Furkan Usta orijinal parçalarla çalışıyor. Kesinlikle yan sanayi kabul etmiyor.
Evet.
Ki genel olarak da çoğu herhalde bulunmayan parça sende var.
Var.
Mesela şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Benim motorum revize gitmeden önce normalde motosikletin parçaları bulunmuyor ve bulunsa da çok pahalı. Furkan Usta sağ olsun bir günde getirttirdi.
Evet.
Anlaşmalı olduğu yerlerle. Peki ustam parça konusunda dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Mesela örnek veriyorum. Sahte parçalar mesela. Bunu nasıl anlayabiliriz?
Tabii ki. Tabii ki. Barkod numarasından her şey zaten şeffaf olarak belli.
Hı hı.
Şu barkod numaraları çok kolayca basılabiliyor. Orijinal sitesinden orijinal barkod numarasına baksınlar.
Şimdi ustam bir soru daha soracağım sana.
Evet.
Bu biliyorsun CF'lerde hani sorun çıkıyor. İllaki çıkıyor.
Hı hı.
En çok gördüğün sorunlar neler?
Birincisi ateşleme bobini. İkincisi, şunu torkunu ayarlayayım. İkincisi eksentrik zinciri. Üçüncüsü bu yağmurlu havalarda olsun, şeylerde olsun boşu boşuna yani derecesi yükselmeden fan açması. O da sıvı temasıyla alakalı. Ateşleme bobini bir ömür biçmişler. 10.000 12.000 kilometre arası. Onu da yapmazsa kesin 12 ile 15.000 arası kesin kesin arıza çıkarıyor.
Bu rolanti sensörü olayları da çok nadir oluyor herhalde.
Çok nadir.
Hı.
Sonra sibop şıkırtı sesi diyorlar. Sibop vuruyor diyorlar mesela. Bunlarda öyle bir olay yok. Bunların sibopları kolay kolay uzayan bir sibop değil. Bir de ayarı şimli sibop. Şim ayarlı.
Mesela arkadaşlar şöyle bir durum var. Motosikletinizi getirdiğinizde, Furkan Usta özellikle bakım zamanı getirdiğinizde her şey ilgileniyor. Genel olarak ben gördüğüm kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla diyeyim. Şurada bir senin doktor aletin var abi. Neydi o?
Steteskop.
Steteskop. Geldiğinde direkt stetoskopu şuraya değil mi abi? Üst blok kısmına şey yapıyordun. Mesela burada.
Silindir, silindir kapağı ve en son gergi otomatiği. Yani biz tansiyoner diyoruz onlara da.
Hı hı.
Gergi otomatiği diyorlar. Lifter diyorlar. Biz tansiyoner diyoruz.
Evet. Genel olarak antifriz kontrolü de yapıyorsun.
Evet.
Çoğu şeyine bakıyor.
En son yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaşımı getirdiğimde o birazcık şey olmuştu zaten. Ses vardı. Sonradan o motosikleti de bozulmuştu arkadaşlar.
Evet. Evet. Bir de birincisi mutlaka ve mutlaka su dolumunu yedek tahliye deposundan yapmayın. Bu tarafta radyatörün kapağı var. Radyatörün kapağından yapın.
Hı hı.
Buradan gırtlak doldurduğunuzda motor hararet yaptığında, termostat açtığında geri tekrar tahliye yapacağı zaman buradan su gitmiyor.
Hı hı.
Siz gırtlağa kadar doldurduğunuz için daha tahliye yapacak yeri kalmıyor. Ondan sonra şu bölümde su tahliyesi var. İnce bir tane pirinç malzemeyi gösterir misin? Şu taraftan.
Şuradan. Şu taraftan tamam.
Aynen. Oradan su atıyor.
Hı.
Ondan sonra da tabii korkuyorlar. Conta yaktı diyorlar. İşte motorum yağ su karıştırıyor. Oradan su geliyor, antifriz geliyor diyorlar. Tamamen onunla alakalı. Su seviyesini buradan görebilirsiniz. Ama su eklemesini hiçbir zaman yedek su depo tahliyesinden yapmayın. Her zaman radyatörden yapın.
Bir de arkadaşlar şunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Bu motosikletin belli bir şekilde ön freninde bir şişme mevcut.
Evet.
Bu kronik bir sorun. Eğer motosikletinizin yazılım, yani bunun yazılım olayı var. Servislerine yaptırabilirsiniz. Yazılımdan geçmiyorsa kesinlikle bir ustaya götürün bakın. Hidrolikten olabilir ki şu an zaten ustam bunu da kontrol edecek ek olarak.
Evet.
Bu şekilde o zaman ustam şimdiki işlemimiz nedir?
Şu an yağını dolduracağız. Sonra ön fren balatası, arka fren balatası diye ilerleyeceğiz.
Hı hı.
En son sticker setimiz var. Sticker setinden önce bir pasta polish işi yapacağız.
Pastacıda. Ustam bir de şunu sormak istiyorum sana. Genelde mesela bu motosikletin yağlarını çok yanlış koyuyorlar.
Yanlış koyma değil, ezbere iş yapmak diyelim ona. Aslında burada mühendis her şeyi yerli yerince yazmış. Yağ filtresini değiştirmediği halde adam 1,5 litre yağ koyuyor.
Hı hı.
Tabii kapasite fazla olduğu için bu sefer motor blok havalandırmasından hava filtresine olduğu gibi yağ basıyor. Ondan sonra bu da tekleme yapıyor, duman atma yapıyor. Sonra işte müşterilerimiz, motosiklet kullanıcıları korkuyor, motosikletim yağ yakıyor diyor. Oysa ki yakmıyor. Fazla yağ dolumdan, tahliyeden hava filtre kutusuna yağ geliyor. Oradan enjeksiyonun içerisine çekiyor. Hafif mavimsi duman atıyor. Onda da korkuyorlar.
Yani aynen.
Korkulacak da bir şey yok.
O zaten mavi duman olma muhabbeti de her mavi duman yağ yakma olmuyor diye biliyorum.
Yağ yakma değil.
Evet. Peki ustam, biz sana bunu görüştüğümüzde sen bana şöyle bir şey demiştin. İki bakımda bir yağ filtresi değiştiriyoruz.
Evet.
Bunun sebebi nedir peki?
Şimdi biz normal servis manueline göre yapmadığımız için servis manuelinde 5000 km yağ değişiyor. 5000 km filtre değişmesi lazım. Biz 2000-2500 km maksimum 3000 km'de yaptığımız için filtrenin petekleri tam tıkanmıyor. Yani bu biraz da mali açıdan kaynaklı. Filtre tam tıkanmadığı için, petekleri daha zarar görmediği için iki yağ değişiminde bir filtre öneriyoruz.
Hı hı.
Ben kendimce. Bunu başka usta nasıl ne şekilde yapıyor bilemem. Ama her yağ değişiminde bir filtre diyorlar.
Tabii ustan ustaya değişir.
Ben 2500 kilometrede yaptığım için ben iki yağ bakımında bir değiştiriyorum.
Hem ekonomik oluyor hem evet.
Hem ekonomik.
Arkadaşlar bu arada şu yağın en sevdiğim özelliği çok güzel kokuyor. <laughs> O koku muhabbeti çok güzel.
Evet. Evet.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Peki ustam, yağ filtresini değiştirmediğimiz için şu an kaç milim koyacağız?
1.3.
1.3. Normalde 1.6.
Evet.
Hı hı.
Yok, hayır. 1.6 olan muhabbet motor komple sökülüp iki karter ayrıldıktan sonraki, yani alabileceğim maksimum kapasite.
Hı.
Biz bir motor revizyonu şu an yapmıyoruz. Filtre de değiştirmiyoruz. Şu an sadece yağ değişimi yapıyoruz. O yüzden 1.3. Yağ filtresi 100 milim yağ çeker. Onu da hesaplayaraktan 1.4 koymuşlar. Buna dikkat etsinler. Yağ filtresini değiştirmediği halde 1.400 koymayın.
Hı, anladım. Ustam peki rodaj yağı olarak biz neden yarı sentetik kullandık?
Çünkü sıfır malzeme olduğu için sürtünme daha çok. Tam sentetik yağ biraz yorar rodaj bakımında. O yüzden yarı sentetik kullandık. Yağ biraz daha çözülsün, viskozitesi az olsun. Yağ pompasını silindir sekmanı, piston sekmanını biraz daha rahatlatsın diye yarı sentetik kullanıyoruz. Ondan sonra tam sentetik olarak devam ediyoruz. Şu an belki vizörde gözükmez bile.
Gözüküyor. Çok hafif gözüküyor. Tamamdır. Sen arkadaşlar genel olarak Furkan Usta'nın ben işini çok seviyorum. Zaten çoğu insan da memnun. Şu zamana kadar 4000 kilometre geçtim herhalde ustam ben.
Geçti.
Hani ona rağmen hiçbir sorun yaşamadım.
Maşallah diyelim.
Ustam orada yağ değişimi yaparken ben de size dükkanı göstereyim şu şekilde. Çoğu şey zaten düzenli. Furkan Usta her zaman yani düzene çok takılan bir insan. Şu şekilde dükkanı. Burada bir SR'ımız var galiba aynen. Bir CRF. Bu Yamaha'nın hangi modeliydi?
YZ450.
Hmm.
YZ450.
İnsan kardeşinin motoruydu galiba abi.
Evet.
MK'sı. O da çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Furkan Usta bunu çok güzel yaptı. Burada da çırağımız. <laughs>
Yağ vizöründe gösterebilirsin.
Hı hı.
1.3 olması gereken yağ kapasitesi bu.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde. Peki ustam şunu sormak istiyorum. Bu zaten belli bir şey de. Örnek veriyorum, ben motosiklet çalıştığımda motosiklet devir daim yapıyor.
Hı hı.
Sen bana şey demiştin mesela. Yağ şeyi tam şu ortada olması gerekiyor. Ve şu an maksimumda.
Evet. Evet.
Ben mesela baktığım zaman sabahları zaten sana söylemiştim.
Her sabah çıkmadan önce yağ kontrol ederim. Ne olur olmaz diye. Her seferinde bu ortada oluyor. Bu yağ yaktığını göstermez.
Göstermez.
Hı.
Çünkü ister istemez silindir kapağında bir belli miktarda yağ kalıyor.
Hı hı.
Motor yan sehpada olur, statör kapağına yağ yatmış olur. Sen düzlersin ama o yağ tamamen bu tarafa yatmaz.
Hı hı.
O yüzden o taraf biraz yanıltabilir. Sadece koyduğunuz yağın litresini, kullandığınız yağın markasını, kalitesini bildikten sonra eğer kilometreye de dikkat ederseniz ondan hiçbir şüphe olmaz.
Anladım. Peki ustam, örnek veriyorum, yağımız yani motosikletimiz yavaştan yağ yakmaya başladı. Biz bunu nasıl anlayabiliriz?
Nasıl anlayabilirsiniz? En önemlisi gidişinden. Kompresör düşüklüğü olduğu için yağ yakmasının sebebi sekmanların bitikliğinden. Sekmanlarda bitince ne olacak? Kompresör düşecek. Bunu en basit şeklinde gücünden, rampasından, normal top speed'inden bunlardan anlayabilirsiniz. Onlardan da anlayamadınız. Sabahları çalıştırdıktan sonra beyazla karışık mavi duman atıyorsa bu onun habercisidir.
Hı. Yani o zaman şunu da diyebiliriz aslında. Örnek veriyorum, sabah motosikletinizi çalıştırdığınızda birden gitmeyin.
Gitmeyin.
Evet.
Çok da fazla çalıştırmayın. Bu motorun ısınması, yağ dolaşımı toplamda 3 dakika falan. 15-20 dakika beklemenize de gerek yok.
Yani ben genel olarak arkadaşlar zaten motosiklet çalıştıktan sonra bir 5 dakika bekliyorum. O 5 dakika içerisinde bir 55 dereceye geliyor. Sonradan yola çıkıyorum.
Evet, evet.
Şunlardan falan örteyim ya da toplayalım mı, ne yapalım?
Dur ayarlarız. Bak bu da bir detay. Bunu da gösterebilirim. Bunu şey yapsınlar, hani ustalar söküp takıyor ya, bunu tekrar yerine taksınlar.
Tamam. Hı hı. İstersen anlat abi.
Sökülmemesi için arkasına takılan sekman. Bunu lütfen fren balatalarını değiştirirken uzun pimi söktüğünüz zaman arkasına lütfen takın.
Takmazsak ne olur?
Bu titreşimden gevşerse aradan vidası çıkar. Fren balataları uçar gider yani, ne olur o olur. Bir de hiçbir zaman bu kaliper vidalarını sökerken havalı tabanca veyahut da şarj tabanca kullanmayın. Bunlar Loctite'lanıp da sıkılan cıvatalar. Bunu sökerken kırabilirsiniz. Bu alüminyum malzeme, vidası çelik vida, kırılabilir.
Evet, benim yaptığımda yapmayın arkadaşlar. Loctite atacağınıza maviyle sürmeyin. <laughs>
Yani şuraya bakar mısın?
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tornacılar olarak aç bakalım ha.
Ustam bir fren baltalarına bakabilir miyim acaba?
Tabii şöyle göstereyim.
Bitmiş artık. Artık bir olayı kalmamış. Peki ustam, bu fren baltası yani normalde kesik kesik orijinalleri. Burada niye bu şekilde düz eridiği için mi direkt?
Hayır. Bunlar bu şekilde tasarlanmış fren balataları.
Hı hı.
Üzerindeki toz halen üzerinde kalıyor çıkmasın diye. Ama bu yeni nesil balatalarda aralarında çizik var. Tozu atsın diye. Tozu atınca da ne oluyor? Frene bastığınızda hem yağmurlu havalarda hem kuru havalarda ses yapmıyor. Cik cik sesi var ya, o sesi yapmıyor.
Hı. Evet, onu yapıyordu. Çok fazla yapıyordu.
Evet. Bunlara da gres sürmeyin.
Evet.
Loctite sürün.
Evet.
Arkadaşlar bu arada şunları bulmak için çok uzun süre harcadım. <laughs> Bir de bunlar çok pahalı. Üstüne orijinal stickerları.
Pahalı, evet.
Ustam şimdi mesela bu motosikletin hidrolik sıvısının, ön hidrolik sıvısının zamanının bittiğini nasıl anlarız?
Öncelikle birincisi kararıyor. İkincisi ömrünün azaldığını seviyenin düştüğünden anlarsın. Çünkü hidrolik ısınıp soğuyunca ısınıp soğuyunca buharlaşan bir sıvı.
Hı hı.
Hidrolik azaldığı zaman hidroliğin tamamen değişmesi gerektiğini anlamanız lazım. Üstüne ilave yapmayın. Komple hortum tertibatındaki hidroliği de değiştirin. Sıcak soğuk sıcak soğuk buhar yapıyor. O bir zaman sonra buhar olduğu için buharda ne yapacak? Damlayacak. Suya dönüşüyor. O yüzden frenlerinizde tutmama gibi bir sorun da oluyor.
Hı hı. Ya da hava yapıyor.
Hava yapıyor.
Hı hı. Peki şu an örnek veriyorum değiştirmeme gerek var mı senin tecrübene göre? Bir bakarsın.
Hazneyi açıp baktığımızda onu sana söylerim.
Hı hı.
Aslanım benim be. Halımı fırçalıyorum. Fren balatası değişiminde şu sekmanı takmayı unutmayın. Bu hem şu pimi tutuyor gevşemesin diye. Bunu taktığınız zaman fren balataları buna basıyor. Aynı şekilde bunu da tutuyor. Fren balatalarını da tutuyor. Bunu takmayı da unutmayın. Takmadığınız takdirde ön frene bastığınızda tık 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 diye bir ses oluşuyor. Ona dikkat edin. Şimdi bunlara sürüyoruz. Ama ortadaki sabitleme cıvatasına sürmüyoruz.
Ben mesela usta şuna şaşırıyorum. Örnek veriyorum, isim vermeyeceğim. Bazı servisler blok toplarken ben bunu daha önce duydum, birisinden duydum. Bir çalışandan duymuştum.
Hı hı.
Fabrika şeylere, servislere tork şeyini vermiyormuş.
Veriyor.
Fakat şöyle bir durum var abi. Yani sende bunların hepsi var.
Var.
Kitapçıkları var, her şeyi var. Mesela ben buna çok şaşırıyorum.
Var. Normalde sıfır alındığında, sıfır satın alındığında verilen bir kitapçık var. O kitapçığın daha kapsamlı hali servislere de veriliyor. Biz ona bizim anlayacağımız dilde servis manueli diyoruz. Ön fren balatının değişimi de bitti. Şimdi arkaya geçelim. Sekmanını takmayı unutmayalım. Ben şimdi onu takmakla uğraşayım birazcık. Arka fren kaliperlerinde de şu şekil bir tane koruma kapağımız var. Düz tornavidayla bunu hem sökersiniz hem takarsınız. Bunu söktüğünüz zaman takmayı unutmayın. Aynı şekilde sekmanı, sabitleme sekmanı. Bu da fren balatası boşluk yapmasın diye tık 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 oynamaması için.
Ustam bunda şim yok o zaman.
Yok. Fren balatalarını değiştirirken şurada iki adet ileri geri gelmesini sağlayan pimler var. Bunda toz lastiği var ama ister istemez içerisinde toz alıyor. Bunları her fren balata değişiminde veyahut da bakımında yağlamayı unutmayın. Öbürkü türlü merkez şu şekil takılı kalıyor, ileri gitmiyor. Bunda frene bastığınızda rahat bir şekilde ileri geri oynaması lazım. Şu şekil.
Bunun da bakımını yapmayı unutmayın.
Evet, daha önce benim muayeneden kalma sebebim.
Kalma sebebin bir de boşu boşuna fren balatasını yiyor. Merkez ileride takılı kalıyor, geri gelmiyor.
Hı hı.
Sen fren pedalını bıraktığın takdirde geri gelmiyor, ileride kalıyor. Boşu boşuna fren balatası bitiyor. Onu da şimdi yağlamasını yapacağız.
Hı hı.
Bir doktor olmayabiliriz ama biz de şırınga kullanıyoruz.
Bu da önemli bilgilendirme.
Evet. Şu şekil. Ufak bir yağ sıktım. Ne kadar rahat gidip geliyor.
Hı hı. Evet.
Ya bunu yapmak çok zor bir şey değil. Yapsınlar. Şu ileride tırnağı var. Bu tırnağı oturtturduğunuz zaman arka taraf diğer taraftan zincir tarafından gözükür. Bu taraf şu taraftan da gözüküyor. Oturduğunda dahi zaten oturmadığı takdirde pim karşılamıyor kendisini. Bunu tam sıkmadan freni hafif pompalarsanız bir sıkışma falan olmasın. Fren şiştikten sonra bu ortadaki sabitleme pimini tamamen sıkın.
Şu an antifriz kontrolü herhalde.
Şu anda şuradan ışıklı gösterdiğim zaman antifriz var içerisinde.
Evet. Gözüküyor.
Bunu her zaman buradan dolum yapın. Ama sıcakken kesinlikle açmayın.
Yoksa puf.
Yanarsınız birazcık. Şimdi debriyaj kütüğünü koluyla beraber komple değiştirelim.
Debriyaj kütüğü kaldı. Benim arkadaşlar şöyle göstereyim. Önceki herhalde Allah. Önceki manet drifttendi galiba.
Drift'te de benziyor, CBF'e de benziyor. Onlar hemen hemen ikisi birbirine aynı neredeyse. Şu boşluk, bunda belli bir şeyde boşluk olacak ama bu kadar da olmayacak.
Hı hı. Yani. Özellikle arkadaşlar normal yolda giderken böyle böyle titremeye başlıyor.
Evet.
Sonra çok komik bir görüntü oluyor.
Evet. Evet.
Hemen geliyoruz abi.
Şimdi artık daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum.
Evet. Debriyaj ayarında da şurada çok hafif bir boşluk olacak. Tam sıkı sıkıya da değil, çok laçka da değil.
Yoksa takılı kalır.
Hem takılı kalır, kavrama yukarıda olur.
Hı hı.
Yani boşu boşuna debriyaj balatasını yer.
Şu an çok merak ediyorum hissiyatını. Evet. Bayağı fark etti.
Evet. Debriyaj kütüğümüzü de değiştirdik. Neyimiz kaldı? Pasta cilamız. Bu işlem biraz uzun sürecek. Kesit kesit paylaşırsın ama.
Zaten arkadaşlar genel olarak motosikletin bakım videosu olacaktı. Bu zaten çoğu bakım her şey bitti. Sadece kalan ne kaldı ustam? Pasta cilası ve sticker.
Pastacılarla sticker.
Bunları da küçük küçük part olarak videoya eklerim. Ustam eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok, hayır. Herkes kendine dikkat etsin, iyi baksın, cici baksın.
Evet ustam, peki sana nerede ulaşabilirler? Ben yorumların direkt açıklama kısmına Instagram hesabını koyacağım.
Instagram adresimi evet.
Oradan ulaşabilir.
Evet.
Yeri zaten sepetçilerde.
Evet. Google Maps'ten bakabilirler. Konumla direkt getirebiliyor.
O zaman hoşçakalın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Normalde sticker kısımlarını çekecektik ve pastacılığa kısmını, fakat saat biraz geç olduğu için de çekemedik. Onun tabii bir acelesi vardı. Yani genel olarak bir acelemiz vardı. Bundan kaynaklı arkadaşlar o kısımları çekemedik. Motosikletin her şeyi bitti zaten. Şu an biraz pis. Motoru birazcık göstermek istiyorum. Şu anki haline. O gün zaten yağmurluydu biraz. Motor bu şekilde, stickerlar bu şekilde oldu. Furkan Usta zaten sticker'ı bayağı güzel bir şekilde yapıştırdı. Birazcık küçük minik hatalarımız var fakat ondan da yapacak bir şey yok. Şurasında da şey gelmiş zaten. Yani bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.